Hepinize Frostpunk'ın yeni bölümünden selamlar arkadaşlar. Ben RageQuit T V kanalından Can. Ee, serilerin devamının gelmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız ve kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Videomuza geri dönelim. Evet, en son hatırladığım kadarıyla çok zor zamanlar geçiriyorduk diye hatırlıyorum. Şöyle ki yol yapmak için yol yıktığımız ve yolumuzu sonunda başarıyla kurduğumuz bir zamandan geçtik. Ee, araştırma, araştırma atölyelerini üçe çıkarmıştık ama araştırma yapamıyoruz tabii ki. Niye yapamıyoruz? Çünkü gerekli odunumuz yok. Avcı kulübelerimizi ikiye çıkartmıştık. Bir tane işaretçi koyup yeni afetzedeleri kampımızda davet ediyorduk. Yani ilk başlarda şöyle bir hata yaptım. Yani üste gönderdim. Ee, şu, e, şu keşfeden adamları, izcileri. Ee, o da çok fazla bana adam getirdi. Yani şimdi iş gücü olarak iyi de benim çok fazla bir masrafım oldu. Yani ben odunda çok geri kaldım. Ama buradan da çevireceğiz diyelim. Şöyle zamanımızı birazcık hızlandıralım. Evet arkadaşlar, seriler nasıl gidiyor sizce? Varsa bir öneriniz yorumlarda duymak isterim. Herkesin yorumlarını tek tek okuyorum. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Zaten çok daha büyük bir, e, aile olmadık ama ilerleyen zamanlarda da inşallah sizinle aynı ilgi göstereceğim. Afetzedeler şehrimize ulaşmış. Kaç kişi gelmiş? yirmi dört kişi gelmiş. Bizim bunlara hemen ev yapmamız lazım diyecektim ama ilk önce odun yapsana ya. Ya bu oy-, bu odun bizim serimizi patlatacak diye çok korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Buradan da çeviririz bence. Kimmişsin sen? Harvey Casey. En büyük endişe hastalık. Tabii mesainiz bitti. yirmi dört kişi dışarıda kalacak hiç. Bir insanımız öldü. Hayır, odun gelmeden hiçbir şey yapamayız. O yüzden mecbur. Şimdi benden hastane mi isteyecek? Radikal tedavi istiyorlar. Evet. Şimdi radikal tedavi ve hayatta tut diye iki tane kanunumuz var. Radikal tedavide ağır hastaları iyileştirmek için ağır ameliyatlardan amputasyonlara kadar ne gerekiyorsa deneyeceğiz diyorlar. Yani uzuv kesmedir, ameliyat etmedir gibi. Hayatta tut da ağır hastaları iyileştiremeyebiliriz. Ancak onları en azından hayatta tutabiliriz. Radikal tedavi ile tehlikeli amputasyonlar yapıp riske almayacağız demiş.
Şimdi ağır hastalık hastalar sağlık merkezine tedavi edilecek. Umut birazcık artacak. Sağlık merkezine tedavi edilen ağır hastalar yüzde otuzu kadar ampute olacak demiş. Hmm. Huzursuzluk da birazcık artacakmış. Ağır hastaları iyileştiremeyebiliriz ancak onları en azından hayatta tutabilirmişiz. Huzursuzluk biraz ağır hastalar tedavi edilemeyecek ve insanlara yük olacak. Aa, hayır. Radikal tedavi tabii ki. Amputasyonsa amputasyon yapacak bir şey yok.
New law. A new law has passed.
Peki biz bu kanunu yayınladık da yayınlayacağımız başka kanun var mıydı? Çocuk işçiler zaten şu anlık o kadar çok şeyim yok. Organ nakli için daha zamanımız var. Bardoella kanunu derken devam edersek, şu odunu halledersek çok mutlu olacağım ya. Bir gün dayanın gençler. Bir gün sonra ben size rahat rahat, ama benim yemeğim de kalmıyor. Abo.
The work shift starts.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Sana on kişi değil yirmi kişi vereyim. Sen yeter ki çalış, çabuk çalış. Ee, çelik fabrikası çelik üretiyor da. Bir dakika ya, benim neden yemeğim kalmıyor? Ben buraya ekstradan tamam yirmi bunu getirmesi lazım. yirmi de bunun getirmesi lazım. Sadece yirmi getirdiler.
End of shift.
Oh, yeni afetzedeler de geldi.
Go rest all you can.
Ben hemen ilk başta şöyle evleri konuşlandırayım. Evsiz olmaları benim içime dokunuyor yani. iki şöyle yapsak, bir tane daha araya sığdırsak dört tane yol çekelim tabii ki. O yolları sonradan söküp atmayalım da çekeriz, o önemli değil. Şimdi öncelikle şuradaki kereste fabrikasına ben bir müsaadenizle kriz vardiyasını açmak istiyorum. yirmi dört saat boyunca benim buna ihtiyacım var. Ee, izci, izci hemen şöyle bir izci oluşturup aslında onun için de odun istiyor. Allah Allah. İzcileri oluşturalım, evet. Yukarı doğru artık gitmeyeceğim. Aşağı doğru gidiyorum. Birazcık daha odunum olursa araştırmalara tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burası yirmi dört saat boyunca çalışacak. Birazcık hızlandıralım. Yemeğimiz yetmiyor ya. Ne oldu? Evet. İnsanlardan birkaçı çürüyen bir cesetle temasa geçince hasta oldu. Önemli. Ya biz en son kaldığımız yerde Kanun kitabından ceset adamını yapmadık mı? Yaptık tabii ki ama atacak yer yapmadık. Çok güzel. Şöyle çelik fabrikasının yanına, hatta en uzağına şuraya sokabiliyoruz mu? Sokamıyoruz. Puf. Şöyle bir yer arıyorum da ceset atımı için. Sanki en uygun yer de burası gibi geldi. Şu araya girse çok güzel olacaktı. Girmese de şey yok. Hatta şuraya da koyabilirim. Hayır, niye oraya koyuyorum? Uzağa koyacağım. Yolumu yaparım. Tekrardan devam edelim. Araştırmamızı bence artık kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü araştırmayı ne kadar geç yaparsak o kadar daha yavaş gelişeceğiz. Hidrolik kömür çıkarıcı. Ya inancınız olsun, şuna basmak istiyorum hemen ya. Hatta bekleyip basacağım ya. Ama bunlar da boş. Gerçi boş durmuyorlar. Şu an zaten araştırma görevi versem de hiçbir işe yaramayacak yani. Oo, sıcaklık yine düşecek. Nedir?
Wrap up well. The frost is here.
Bakım evi. Bakım evi inşa edebiliriz aslında arkadaşlar. Hemen bir şuna gelip e, sağlıktan sıcak bir yere bakım evimizi inşa edersek, birazcık büyükmüş ama şöyle inşa edeceğim.
Listen, everyone. New law is signed.
Sen ne diyorsun? Sen diyorsun ki arkadaşım benim çiğ yiyeceğim yok.
Work time. Get moving.
Ya sen niye çalışmıyorsun kardeşim? Allah'ım ya Rabbim ya, yol bağlamışız. Kar çukurunu da kurduk. Senden ısıtıcı da açalım. Kar çukurunda çalışmaya devam. Korkmuş biraz da insanların birbirinin ölüm tehlikesi, insanlarımızdan birinin ölüm tehlikesi var ama hala amputasyonu reddediyor. Bacağının kimsenin dokunmasını istemediğini ve kangren onu bir ve kangren onu birkaç saat içinde öldürse bile fikrini değiştirmeyeceğini bağırıp duruyor. Yani kendi tercihi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ölmek istiyorsa ölebilir. Hazır adam çokken. Şaka şaka. Evet, çadırdan bir tane daha çadır kurarsak eğer, şu tarafa özellikle birazcık daha evsizimiz bitecek, hatta birazcık daha değil. Bakalım. Ve benim bir revir daha yapmam şart. Revirimiz artık yetişmiyor.
Reviri de arkadan zaten mühendislerimizle vereceğiz. Bir insanımız daha. Amputasyonu reddeden hasta kangrenden öldü. Hmm, onun seçimiydi dersek huzursuzluk. Hayatta kalmak için fedakarlık yapmalıyız dersek umut. Hmm. Huzursuzluk fark etmiyor zaten. Evet. Şu avcı kulübesi benim sinirimi çok bozdu gerçekten. Yani şuradaki yolu bağlamadım diye. Hmm. Hastalığın işte hemen bir sağlık hastanesi açayım. Şunu daha kurmadım zaten. Zınk diye bitecek büyük ihtimalle. Hatta açar açmaz da içine adamlarımızı yerleştirelim. Teşekkürler. Evet, odunumuz da geldiyse. Ya odun beni çok geriletti ya. Odunumuz da geldiyse ben artık ikinci aşamaya geçmek istiyorum araştırmalarda. Şöyle hemen izcilerimizin olduğu yere gidelim. Aa, bak böyle işte güzel. Ee, yolcularda rastladığımız enkazlarda yığınla paha biçilemez erzak vardı. Tipiden dolayı etrafta yayılmış sandıklar arasında cesetler bulduk. Donmuş bir kütle içerisinde iç içeydiler. Sanki ölmeden önce en azından biraz ısınmaya çalışmışlar gibi. Onlar için hiçbir şey yapamayız. Onları görmemeyiz bile demiş. Biz de erzaklarımızı alırız. Sıcaklığımız bir gün sonra bir tık daha artacak. Hemen böyle devam edelim. Evet, şimdi de odun, şey kömür problem yaratmaya başladı. Allah'ım, ne olacak yine? <clears throat> Sabah olursa kömür toplamaya tekrardan devam ederiz. O önemli değil. Ama ben bir saniye şöyle işçilerimin nerede olduğunu bir böyle görmek istiyorum uzaktan. Araştırmam bitmiş. Evet, evet. İşçim de baya baya boşta aslında. E ben bunlara yaslayayım hepsini. Hatta çocukları da yaslayayım buraya. Ama adam diyor ki donuyor burası. Donmasın. Toplama noktası inşa ederiz biz de. Şu şekilde. Toplama noktası birazcık daha sıcak tutar diye umut ediyorum. Ama şuradaki adamları da almayı unutmayalım. Hastalarımız tekrardan artmasın.
Evet, hızlandıralım bakalım zamanımızı. Evet, yeni araştırmamız, yeni araştırma aşamasında gelmiş bulunmaktayız. Şu hidrolik kömür çıkarıcıyı araştırabilirim aslında. Ee, nasıl edelim, nasıl edelim? Şu o, duvar sondajı falan değil de ben bu hidrolik kömür çıkarıcıyı araştıracağım ya. Baksana sekiz saat kalmış.
End of shift. Go rest all you can.
Kaynakları alalım. Buradan aşağı doğru gidelim. Evet, şimdi kriz vardiyasını da açamıyoruz. Birazdan jeneratörümüz büyük ihtimalle kapanacak. Jeneratörümüz kapanırsa insanlarımız hasta olacak. Hasta olursa revir isteyecekler. Bir sürü sıkıntılı ya. Evet, jeneratörümüzün sıcaklığı yavaş yavaş düşüyor. Burada da yemek sıkıntımız baş göstermeye başladı. Ya başta çok fazla insan geldi. Bu da doğal olarak beni hezimete uğrattı yani. Ben buradan nasıl toparlayabiliriz? Evet, sıcak bir yere bir sağlık merkezi daha açsam. Zaten sağlık merkezi ilerleyen zamanlarda daha çok kuracağız diye tahmin ediyorum. Hastalara bakın şimdi bak. Aman tanrım. kırk altı hasta, dokuzu kritik. Bir dakika.
Get to work.
Aa, şehre gönder kardeşim sen onu.
Move. There's plenty to do.
Otomotan geldi arkadaşlar. Otomotan da hani insan, insanlar gibi verimli çalışamıyor fakat gece gündüz çalıştığı için de sürekli sana bir gelir kaynağı. Onu istediğin yere koyabiliyorsun. Araştırma merkezine koyabiliyorsun, çelik fabrikasına koyabiliyorsun gibi gibi düşünebilirsiniz. Sabah olunca kurtaracağız ya bence. Hemen sana da ben beş tane atıyorum. Sen ne diyorsun? Kış yuvasına giden köprüyü bulmak doğru yolda olduğumuzu kanıtladı ama beraberimize sorular getirdi. Köprüde, köprü neden terk edilmişti? Otomaton neden bir mühendisin gözetimi altında değildi? Hepsinin mantıklı açıklamaları var ama insanlar endişelenmeye başlıyor demiş. Umudumuz bir tık daha azaldı. Hemen ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Şimdi bunun için belli bir yer anladığım kadarıyla yok. Evet.
Şimdi ben buraya koyacağım. Evet ama bunun altında bir tane bundan koyarsanız iki tane toplama noktasını iş şey yapar diye bir ibare vardı. Hatta bakalım. Bir iş gününde beş yüz altmış kadar kömür çıkartır. İki toplama noktasına yer açar demiş. Yani anladığım kadarıyla iki tane toplama noktası koyarsam anca topluyorlar gibi anlıyorum ben. Sizi bilmiyorum. O yüzden oraya da iki tane koyacağız. Gereksizse yıkarız. O önemli değil. Jeneratörümüz ee, birazcık daha hastalıklar baş göstermeden açalım. Doğal olarak huzursuzluğumuz da bir tık düştü. Yiyecek problem. Toplama işini aslında çocuklara yaptırabilirim.
Gather your tools.
Bir dakika kardeşim. Bir dakika.
The shift is ending.
Aa, kaftan halkımızdan bazıları gıda yetersizliği hakkında konuşmak için burada. Günlerdir karınları aç demiş. Herkesi beslemek ve seksen üç payı depolamak. Herkesi beslemeye çalışacağım. Onun için de e, avcı kulübesi tabii ki de. Avcı kulübesini de buraya dağıtmayayım. Odunları boşuna yıkmayayım. Şuraya aslında atılabilir. Hatta şöyle iki tane atacağım. yirmi yirmi. İlerleyen zamanlarda da işimize yarar diye tahmin ediyorum. Araştırmamız durmasın. Araştırmalardan şimdi sağlık merkezi geliştirmesi, geliştirilmiş gereçler ve yönetmeni sayesinde buna kesinlikle ihtiyacım var şu an. Sera da olabilir. Çok daha güzel olabilir hatta. Günde otuz çiğ veriyor. Şey, çiğ gıda sağlıyor. Bunların üçünü de istiyorum aslında. Diğer tarafta bunlar da çok güzel geliştirmeler. İki izciye çıkartabiliyoruz. Hmm. Düşün, düşün, düşün. Bence ilk başta şu hastalarımızı bir rahatlatalım. elli tane hastam var. Peki sen bunları toplamıyor musun kardeşim? Sen ne diyorsun yani bana şimdi? Bir dakika. Yani Hmm, daha çıkartmamış herhalde. Ondan dolayı böyle bir şey söylüyorlar. Birazcık hızlandıracağım. Pardon. Evet, izcilerimiz yine gösterdiğimiz yere ulaşmışlar. Buhar çekirdeği ve kömür. Korkunç hava tahminleri. Bilim insanlarının notlarını bulduk. Büyük soğuğun daha da kötüye gideceğini öngörmüşler. Daha da kötüsü gözlemler aylar öncesi önce ansızın kesilmiş. Ayrıca yiyecek kutusunu geçtim, kilerde bir ekmek kırıntısı bile kalmamış. Temelli gitmiş oldukları aşikar. Kış yuvası şehrinin hava istasyonunu merkezi olduğu görebiliyoruz. Kış yuvasını ve kömür madenini keşfetmişiz arkadaşlar. O zaman burası kömür madeni, burası kış yuvası. Büyük konvoy. Şurası daha yakın. Hemen buraya doğru yola çıkalım. Otomatonumuz da gelmek üzere. Yakında cevaplayacağız arkadaşlar. Birazcık daha sakin olursanız. Evet, bunlara kurduk. İşçi lazım bize. Bir dakika. Bir dakika. İşte burada on tane işçimiz var. Tamam, hemen buradaki on tane işçiyi çekip yerine mühendis ve çocuklara verelim. Başka işçilerimiz nerede? Burada da var on tane. Burada peki mühendis çalışıyor. Çok güzel. Buradan da on tane işçi çekip on tane mühendis veriyorum. İşçimiz var, mühendisimiz yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şey, mühendisimiz var, işçimiz yok, pardon. İşte ise bunlar da birazcık bize yemek konusunda destek çıkacaktır. Ya sen talaş mı? Şey, ne, çorba yapmıyor musun? Hala mı yetmiyor? Gerçekten harika yani. Araştırmalarımız tamam. Hemen bir kanun ardına. Kanun kitabını aç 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 aç. Hastalar için ekstra pay aşırı yoğunluk demiş. Hastalar için ekstra pay. İyileşmeden yardım etmek için hastalara ekstra pay verebilirsiniz. Ha, tıbbi tesislerde kullanılabiliyormuş. Kapasiteyi ikiye katlıyor. Ekstra kapasiteyi kullanmak huzursuzluğa sebep olur. Huzursuzluk artar demiş. Aslında bu da güzel. Ben böyle bu sefer iyimser yoldan gideceğim. Ve hatta ve hatta ama yiyeceğim yok ki nereye ekstra pay veriyorum.
Hear me, hear me. New law in the city.
Şu akşamı bir atlatalım. Kömür madeni çıkartıyor mu? Çıkartıyor anladığım kadarıyla. Bakayım.
Work time. Get back to work.
Evet, şimdi çıkarmaya başladı. Bunları da topluyor. Çok güzel. Evet, kömürümüz artmaya başladı. Hemen araştırmalarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Bunları aslında hiç şey yapmamak lazım. Bu neymiş? Baraka. on kişi için havaya karşı yeterince koruma sağlayan bir konu. Hmm. Ama ben bunu veyahut da buradan da değil. Şimdilik aslında jeneratör güç geliştirmesini arttırabilirim. Menzili arttırabilirim. Menzil birazcık artsın. Evet, birazcık daha kömür yiyecek ama hiç değilse daha rahat hareket etmemizi sağlayacak. Hmm. Bu kömür madeni kısa bir süre önce aktif durumdaymış. Makineler şu anda çalışmıyor ama bir sorunları yok gibi görünüyor. Belki de maden kotasına ulaşmış ya da yükleme bölümü durdurulmuştur demiş. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. İlerleyen zamanlarda buraya bir karakol üssü kurup sürekli olarak kömür alabiliriz. Veyahut da burayı şu anda parçalayıp elimize güzel bir miktarda buhar parçacığı ve birkaç tane daha bir şey gösteriyor ama bir sürü kaynak elde edeceğiz. Tekrar bir maden başlatmamız mümkün olmayacak demiş. Hmm. Ben bunu kömürleri alacağım sadece. İlerleyen zamanlarda oradan sürekli kaynak elde etmek istiyorum çünkü. Evet, evsizimiz yok. Hastamız çok. Durumumuz kritik. Şu videomun süresine bakıyorum.
Night is coming. Put down your tools.
Evet. Son olarak bu arkadaşın da isteklerine bakıp ondan sonra sağlık merkezi istiyorlar. Tamam. Hatta onu da hemen şu burada kurayım. Sağlık merkezini bildiğiniz gibi sıcağı kurmak zorundayım. Sanki böyle de şuraya koysam. Şuraya koysam zaten birazdan şeyimiz de ısınan alanımız da genişlediği için orası da sıcaklık altında olacaktır. Niye dokuz kişi kardeş? Hemen bunları fullleyelim. Bir tane daha buraya veremiyoruz. Yemek lazım, yemek. Evet.
Otomatonumuz da şehrimize geldi, geldiğine göre ufaktan videoya veda edebiliriz. Kanalımı desteklemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Umarım buradan kurtaracağız yani serimizi. Şu kömüre ben mesela bunlardaki mühendisleri çıkartıp otomatona atıyorum. O sabah akşam çalışsın. Buradaki sağlık yerine de beş tane atalım. Evet. Şöyle zamanımızı bir durduralım. Şehrimiz büyüdükçe daha da güzelleşiyor aslında. Ha bak. Ev bölgesi. Şurada bir dövüş arenası. Güzel güzel. İnşallah daha da iyi <laughs> olacak bir dahaki bölüm arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve e, videoları beğenip zili açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve yani önerileriniz varsa da yorumlarda bana önerirseniz çok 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 mutlu olurum. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa bunları bana önerirseniz çok mutlu olurum. Böylelikle üçüncü bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Esenlikle kalın.